Halkın kılık kıyafetiyle uğraşma ve zorla kıyafet dayatma girişimleri Cumhuriyet'le birlikte başladı. Şapka dayatmasıyla cadde ve sokaklar mantar tarlasına dönüştü. Daha sonra zabıta teşkilatı sarıklı, şalvarlı, çarşaflı vatandaşları şehirlere sokmamaya başladı. Malını canını vererek vatanı düşmandan kurtaranların evlatları bu vatana sokulmuyordu. Köyde ve kırda kalmaya mahkum ediliyorlardı. Bir taraftan köylü milletin efendisidir deniliyor ama bu efendi şalvarıyla şehre girmek istediğinde şehir girişinden dönmek zorunda kalıyordu.
Dondurucu kış gününde bebeğinin üstünden çıkardığı çarşafı top mermisine sararak siperlere cephane taşıyan Türk anaları kıyafetinden dolayı şehre sokulmuyordu. Ama rejimin adı Cumhuriyet'ti. Cumhuriyetse halkın kendi kendini yönetmesiydi. Okulda kitaplarda böyle yazıyordu, sokakta bunun tersi uygulanıyordu. Bırakın halkın kendi kendini yönetmesini, halkın ne giyeceğini bile başkaları belirliyor ve dayatıyordu.
Daha önce peçeyi ve çarşafı yasaklayan statüko, Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde çarşafı tercih eden kadınları özendirmek için eşarp ve pardesü dağıtıp çarşafları toplatmıştı. O zaman modernlik olarak sunarak özendirdikleri ve teşvik ettiklerini bugün tehlike ilan ediyorlar. Şimdi de kadınların başörtüsü takmasını yasaklıyor, başörtüsünü gericilik olarak sunuyorlar.
Derin Yapı 27 Mayıs darbesi sonrasında 1961 yılı başında aldığı gizli kararla yasakları çok ileri götürdü. 1961'de alınan kararla Anadolu'daki kızların okuması bir şekilde engellenecek, engel olunamayanlar olursa da bu kızlar okullarda baştan çıkarılacak veya etkisiz hale getirilecekti. Okumak isteyen mütedeyyin kesim en büyük tehlikeydi. Okullar ve yurtlardaki ortamlar mütedeyyin kesimin kızları okutma arzusunu dizginliyordu.
90'lı yıllara gelindiğinde bu iş iyice zıvanadan çıktı. 28 Şubat döneminde Batı Çalışma Grubu'ndan generaller, YÖK'ün ve rektörlerin toplantılarına katılıyor, türban yasağının yoğunlaştırılması için öneriler getiriyordu. Generaller başörtüsü yasağının uygulanması konusunda rektörlere de güvenmiyor, yalnızca YÖK'ün yetkili olmasını emrediyordu. YÖK ve üniversiteler bilimi ve eğitimi bırakmış, darbecilerin kıyafet zaptiyesi haline gelmişti.
1998'in Haziran ayında dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı İlhan Kılıç, resim yarışmasında dereceye giren bir öğrencinin annesine başörtüsünü türban gibi takmama öğüdünde bulunduktan sonra şöyle diyordu. Bizim Anadolu'da tarlada çalışana, Karadeniz'de sırtında odun taşıyana tepkimiz yok. Generalin başörtülülere reva gördüğü iş, tarlada ırgatlık yapmak veya sırtında odun taşımaktı. Bu zihniyete göre örtüsüyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girmek isteyen kadın, Cumhuriyete karşı cereyan ve bölücü olarak suçlanıyordu. Hakaretin sahibi Çankaya'da oturan Süleyman Demirel'di.
Cumhurbaşkanı'nın eşi Hayrünnisa Gül geçen hafta Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde konuştu. Statükonun savunucularının modernitenin merkezi saydıkları Avrupa'nın kalbinde oldu bu konuşma. Ama Türkiye'de halkın temsil edildiği meclise başörtülü bir bayan giremiyor milletvekili olarak.
Diyanet İşleri Başkanı başörtüsü dinin gereğidir diyor. CHP'liler şeytandan aldıkları ilhamla fetva vererek değil diyor. Başörtüsü takmak anayasaya aykırı diyorlar ama Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasayı değiştirmek istediğinde iktidar partisine kapatma davası açılıyor. Yapılan değişikliği CHP Anayasa Mahkemesi'ne götürerek bozduruyor. Bu da yetmezmiş gibi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu gözümüze bakarak şöyle diyor. Anayasada ve YÖK yasasında yasaklayıcı bir hüküm yok. Konu Anayasa Mahkemesi'ne götürüldüğü için bu karar çıktı. Demek ki anayasada hüküm olmasa bile CHP isteyince mahkemeden böyle kararlar çıkıyormuş.
Başörtülüler başı açıklara baskı yaparsa diye hayali bir tehlikeden bahsediyor ama bunu yaparken başını kapatanlara kendileri resmen baskı uyguluyorlar. Başörtüsünün siyasi simge olduğunu söylüyorlar. Siyasi simge olmayı bir tehlike veya suçmuş gibi gösteriyorlar. Siyasi simge değil ama siyasi simge olsa bile bu ülkede siyasi simge suç mudur? Şu an bazı fakültelerin koridorlarında en uç siyasi görüşlerin ve partilerin afişleri asılı. Bunlar neden suç değil? Suçsa neden yasaklanmıyor?
Bazıları ise başörtüsünü bağlama biçimi üzerinden zırvalamaya devam ediyor. Bir kadın başını açarak okula girince siyasi düşüncesini de beyninden çıkarmış mı oluyor? Kadın saçının bir tutamını örtünün altından sallandırınca tehlike bertaraf mı edilmiş oluyor?
İşgalci Fransız askerleri bir kadının başörtüsüne el uzattığı için Maraşlılar savaş başlatmıştı. Maraş'a kahraman vasfı verilmesinin sebebi budur. Türk milleti kadının başörtüsüne el uzatılmasını savaş sebebi saymıştı. Memleket düşmandan kurtarılmıştı ki bu defa CHP o örtüye el uzattı. Kurtuluş Savaşı'nda Fransız askerlerinin yaptığını şimdi CHP ve bazı profesörler savunuyor ve uygulamaya çalışıyor. CHP bu Fransız askerlerinin yaptıklarını yapmaya daha ne kadar devam edecek?
Şimdi kart muhalefet içinden çatlak sesler geliyor. 29 Ekim resepsiyonu için Çankaya Köşkü'ne çıkmayacaklarmış. Sebebi başörtülü kadınların da resepsiyona katılacak olmasıymış. Yani Cumhur, halk, Cumhurbaşkanını seçecek ama seçtiği kişinin mekanına giremeyecek. O resepsiyonda CHP'lilerin olmaması bir eksiklik oluşturmayacak. Arzu etmiyorlarsa gelmesinler. Ama CHP'lilere bir sorun var. Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk, annesi Zübeyde Hanım ve eşi Latife Hanım'la birlikte Çankaya Köşkü'nde resepsiyon verse katılmazdınız değil mi? Tabii tabii katılmazdınız.